Ay yavrum benim be.
Çekil hadi.
Şu arkaya bak, arkaya.
Küçük dedik. Tamam gir hadi.
Ay maşallah maşallah. Şimdi arkadaşlar bunun 60 gün önceki videosunu izleyeceksiniz. Bakalım 60 gün önce bu kaç kiloymuş. Daha sonra şimdiki videosunu göreceksiniz. Karşılaştırma yapacağız. Bir de 90 gün önce çekilmiş, yani kantarda çekilmiş fotoğrafı var. Kilosu da burada gözüküyor. 60 günlük ve 90 günlük karşılaştırmasını yapacağız. Sırta baksana, güzel sırt yapmaya başlamıştı.
Bunlar daha taze abi ya.
Bunları aynı zamanda aldın değil mi?
Evet aynı zamanda. Bunlar çok ufaktı abi geldiğinde. Sürün.
Abi nasıl olmuş maşallah maşallah. Şu baksana arkadan randımana baksana.
Sırtı güzel yapmış.
Sırta bak sırta.
Gir oğlum.
427.
Ya bunu biraz tüyü varmış. Oradan şimdi tüyünü atmış bayon. Tüylüymüş mesela. Ama aynı hayvan.
Aynen yok tamam. O 482. Şimdi Abdülkadir 60 gün önce bu hayvanımız kaç kiloymuş?
482 kiloymuş abi.
644 kilo şu an.
Evet.
644
Abi büyükleri daha iyi ya.
eksi 482 162 kilo.
Abi.
Bu çok gitmiş bu. Acayip çalışmış bu.
Dedim büyükleri geçti ya abi.
Aynen. Enişte sen bunu beğenmemişsin. Bak şu arkaya bir bak. Traktör lastiği gibi bak. Anladın? Kontinental kışlık traktör şeyi gibi, lastiği gibi.
Daha bir de parazitler abi.
Bölü 60 dediğimizde 2.700 gram almış günlük bu.
Maşallah. Çok iyi bir şey.
60 gün içerisinde arkadaşlar günlük her gün 2.700 gram almış. 90 gün önceki kilosu neymiş bunun?
427 abi. 427.
400 eksi 427 dediğimizde 216 kilo almış.
27 abi. Bölü 90.
Bölü 90 dediğimizde 2.4.
2,5 kilonun altında biraz.
Yani 90 günde 2.400 gram almış. 60 günde de 2.700 gram almış. Bu dananın da günlük yediği 10 kilo arpa. Bunun yarısını mısır verebilirsiniz, yarısını arpa verebilirsiniz. Tamamını mısır veya tamamını arpa verebilirsiniz. Bizim rota yemimiz sadece tahıllarla çalışır arkadaşlar. Buğday değil.
Evet.
Arpa, mısır. Arpa, mısır mutlaka olacak. 10 kilo arpa yiyor bu. Gördüğünüz gibi sapasağlam.
Hiçbir şey yok.
Ayaklarında bir şey yok. Patlak yok, çatlak yok. Şişkinlik yok.
Abi zaten patlak olan hayvan kilo almaz ki.
Aynen. Arkadan randımanını görüyorsunuz.
Bu kadar basit abi.
2 kilo 700 gram almış günlük bu hayvanımız.
Müthiş bir rakam.
2 kilo 700 gram. 10 kilo arpa yiyor günlük. Günlük 1,5 kilo rota yiyor.
1,5 kilo rota yem alıyor.
2-3 kilo arasında saman yiyor. Yani samanı istediği kadar tüketebiliyor.